Prodüktörler işte, yapımcılarımız mesela, ben çok söyledim. Bir iki doktora gittik burada Türkiye'de. Beni kontrol bile etmediler, hani o makinalara falan sokmadılar yani. Sadece baktı böyle bana. Doktor bey dedi ki sen ömür boyu dedi bu kamburla yaşayacaksın, dost olacaksın. Tabii ben hiçbir zaman isyan da etmedim. Yani ben bugün iyileştiysem Samara'nın yüzünden iyileştim.
Tamam.
Çünkü Samara benim yeğenim ve o benimle çok koşturdu doktorlara. 2 sene bekledim sadece. Check-up yapıldı bana. Sıra bekledim. Gittik hastanede. 8 hafta hastanedeydim. İnanır mısınız? O kadar milyonlar kazandırdım burada firmaya, prodüktörlere. Beni kimse aramadı.
Aramadı değil mi?
Hiç kimse aramadı.